Geç bakalım. Geç geç Asaf, geç geç. Kaldırınca yüzüne doğru göster. Asaf, o da Asya. Asya niye abini kapatıyorsun? Asya bu tarafa geç, abine de bakalım. Bakalım bu Asya, bu da Asaf. Benzemiş mi?
Hadi çiçek yapayım.
Benzemişler mi sizce? Oldu işte anneciğim. Çocuklar günaydın. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün
Kartondan kendinizi yapacaksınız.
evet.
Tamam mı? Kartonlar burada mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Bakın kesmişler.
Bunu kim böyle karalamış?
Avcı.
Abi gel. Asaf sen mi karaladın anneciğim bunu? Hı? Asaf sen mi karaladın? Hadi başka var mı? Aa bak arkasında yokmuş. Hadi oraya için çiziyoruz. Tamam mı?
Ama bu kömür nerede?
Hadi herkes alsın kendininkini.
Kömür. Kömür.
Kömürle mi çizeceksiniz?
Evet.
Ya.
<laughs> Abi de arkadaşı ses çıkarıyor.
Hadi Asaf kömür bulun o zaman, kömürle çiz. Tamam. Hadi bakalım. Hadi malzemeleri getirelim. Hadi Asya'cığım.
Ses çıkarma.
Buldunuz mu? Buldunuz mu?
Ben buldum bir tane.
Tamam. Bakayım. Getirin bakalım. Getirin bir. Oo Asya'cığım harikasın. Dur bekle hemen başlayayım. Hangisi seninki?
Bu.
Hangi, hangi kartona kendini yapacaksın?
Buna.
Bakayım. Senin boyun oluyor mu? Gel bir ölçelim. Getir bakalım kartonu. Kartonu ver Asya'cığım. Boyunu ölçelim. Sanki şu senin boyuna daha tam olmaz mı?
Olur.
Bence de Asaf bunu karşı yapsa onun boyuna, bu da sen bunu yap. Büyük olsun.
Tamam ama bunu.
Getir bakalım Asya'nın boyuna. Evet. O zaman Asya bunu yapsın. Asaf sen de onu değil mi? Bak şimdi böyle önce baş çizeceksiniz. Tamam mı?
Tamam. Hayır, hayır, hayır.
Evet, kafa çizeceğiz önce. Asya'cığım nereye çiziyorsun kafa?
Şöyle. <laughs>
Bak güzel çiz, tamam mı Asya'cığım? Biraz büyük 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 büyük. Evet. Güzel. Aferin sana. Sen Asaf da çizmiş kafayı.
Şimdi bu anne şeyini.
Göz çiziyoruz.
Ay benim kırılıyor.
Evet.
Bundan sonra kıracağım.
Ağız, Asaf gülüyor. Burun. <laughs> Asya'cığım hani ben göremiyorum. Bu tarafa geçti işte seninkini göremiyoruz ama. Bakayım. Hı hı. Evet. Asya kendini çöp adam gibi çiziyor sanırım. Değil mi Asya?
Ay elbise yapıyorum bunu.
Ha, elbise yapıyormuş Asya'nın.
Bak bak küreklerimi de yaptım.
Bakayım. Kulaklarını da mı yaptın? Güzel olmuş.
Kabaca
Asya senin gözler nerede? O nedir?
Al.
Aa, senin ağzın ne kadar büyükmüş.
Bakın.
Hı. Asaf çok güzel yaptın ha. Gerçekten çok güzel oldu.
Benim gözümde.
Hii. Vay vay vay. Böyle büyük yap, onu keseceğiz ya boyuna göre. Kocaman olsun. Ellerini mi yaptın? Asya kirpiklerin çok güzel oldu. Rimel mi sürdün kirpiklerine? <laughs> Asya rimel sürdü. Hadi bakalım.
Benim kaldı ki. Ay burnum ama da.
Evet. Burnunu da yap.
Sonra bitti kulaklarım yapayım.
Hı. Asaf kollarda şu an. Çok güzel oldu.
Kulak.
Evet.
Kulak.
Şimdi Asaf'ın ayaklar mı?
Kulak. Şunlar.
Çok güzel.
El. El. Ay.
Asya hani ellerin? Eller nerede? Asya eller oraya mı çiziyorsun, kulağının oraya?
Evet.
Ko- gövdene çizeceksin kollarını.
Bak siyah kaptım.
Anneciğim gövdeye çizeceksin. Bak abininkine bir bakmak ister misin?
Çok güzel.
Ya. Abininki çok güzel değil mi?
Bak.
Bitti mi Asaf? Bana bir çevirsen onu kaldır da. Bir bakayım, dönder bir.
Bakın yine çıktım. Bakın.
Asaf daha seninki bitti mi?
Evet.
Asaf bir kaldır bakalım.
Bak.
Vay Asya'ya bak. Asya saçın yok. Asya
Bak ya.
Asaf'a bak sen.
Saçım yok.
Asya saçı, Asya saçını unutmuş. Seninki güzel. Asya saçın yok Asya. Kel kalmışsın. Ama ben göremiyorum annem. Diğer taraftan çiz bakalım. Hah. Buradan çiz bakalım saçlarını. Hı hı. Asya'nın saçları dikenli, jöle sürmüş saçına. <laughs> Asya'nın saçı güneş gibi yapıyor da saçını. Seninki güzel.
Kızım.
Evet. Seninki neye benziyor biliyor musun? Hello Neighbor'daki top oynayan çocuk var ya, ona benzedi değil mi Asaf?
Evet. Gel gel gel.
Hı hı.
Bakın.
Bakayım. Sana benziyor mu Asya?
Evet. Bakın arkadaşlar.
Bakalım şimdi çevir bakalım. Bakayım Asya'ya. Sizce bu Asya'ya benziyor mu? Bir de Asya yüzünü göster bakalım. Benziyor mu?
Evet. <laughs> Kollarını yutmuşum.
Kolları yok Asya'nın. <laughs>
Lan lan lan. Bak şurada.
Asya oraya kol olur mu? Gövdeye yapacaksın kolunu. Asya kulağına yapmış. Evet. Bak nereye yapıyor Asaf? Göster istersen ona kollarının yerine.
Oh ya.
Asya'cığım oraya yapacaksın kolları kızım ha.
Asya'nın kolları. <laughs> Tamam mısın?
Tamam mı?
Asaf sen?
Hadi şimdi keseceğiz.
Evet, şimdi kesme zamanı. Asaf?
Nerede makaslar?
Bitti mi? Al bakalım.
Benimki küçük.
Biliyor musun kesmeyi? Asaf sen? Sana da verelim makası bittiyse.
Benimki bitmedi.
Bitmedi mi?
Ben benimki de bitmedi ya.
Ne yapacaksın? Ver makası bana anneciğim. Ver bakalım.
Abiminki daha büyük.
Hı hı.
Ben daha
Adınız, adınızı da yazın bence oraya.
tamam. E, B, K.
Tamam. Asaf sen ne yapıyorsun oraya?
Bahçe.
Bahçe, wow. Asaf kendini bahçede hayal ederek yapmış. Çok güzel olmuş. Onlar nedir? Taş.
E, B.
Asaf bahçe yaptı, taş yaptı. Asya da ismini yazıyor oraya. A harfini yapmış. Ya. Bitti mi anneciğim?
Benim yazım bitti.
Bitti. Asaf, tamam mısın?
E, B, C, Ş, K, R.
Ne yapacaksın? Evet.
Bakın.
Gölge yapacağım gölge.
Gölge mi? O nasıl olacak?
Bakın. Burada yazım.
Hmm, bak.
Şuraya yazım.
Evet.
Şimdi bulut yapacağım. Sonra güneş yapacağım.
Hadi bakalım.
Sonra kalp.
Tamam.
Sizin için kalp yapacağım.
Hadi yap bakalım Asya'cığım.
Ama ilk önce bulut yapacağım. Yani bulut yapmaya gidiyorum.
Hı hı. Yap bakalım bulutu.
Şuraya yapacağım yazımları.
Asaf çok süsledi ya. Kendini ne kadar güzel hayal etti.
Ben de.
Evet Asya'cığım sen de.
Şimdi güneş.
Ben şimdi kokuşa yaptım.
Gökkuşağı. Wow.
Bakın.
Hı hı.
Tamam. Şimdi kalp.
Tamam. O nedir Asaf? Asya kalbine bak. Asya. Ne güzel kalp yaptın. <laughs>
Şimdi kendimi süsleyeceğim.
Ana
Süsle bak.
Önce ben
Hı? A harfi önce.
şu taraftan yapalım.
S harfi.
Bak yapıyorum şu an abi gibi.
A harfi. Yanına yap. S'nin yanına A'yı yap. Evet, A harfi. A harfi.
Tamam. Yes. Bitti. Bitti mi?
Ay bitmedi.
Aa, ne kadar çok yaptılar kendilerine. Asya sen ne çiziyorsun şu an? Kendini mi süslüyorsun?
Evet. Ya kum, kum, kum yapacağım.
Şöyle bakalım Asaf'a. Asaf'a bir bakalım. Nasıl yapmış tam olarak yakında. Bu Asaf.
Benim bu arabam. Bu benim arabam.
Araban mı o Asya? Kendine araba bile yapmış. Bu da Asya.
Bir de top yapacağım kendim.
Top da yap bakalım hadi. Asya topunu da yaptı.
Sonra boyama, sonra kesme.
Sonra. Tamam.
Ham. Topla.
Hı hı.
Başlayalım. Bir tane daha kağıt alalım.
<laughs> Hadi bir tane daha kalp yap.
Ay. Birleşemedim.
Elleriniz siyah olmuş.
Bakın.
Çok güzel. Şimdi kaldır bakalım. Kaldır Asaf.
Ay kaldı bakın.
Neden?
Bitmedi. Benimki de bitmedi. Sakın görmeyin, görmeyin, görmeyin.
Tamam, bakmıyoruz Asya'ya. Asaf'a bakalım.
Abininkine
Asaf. Onlar nedir?
araba.
Araba.
Siz sakın ben gelene kadar görmeyin.
Tamam.
Çünkü siz diyeceğim.
Başladın mı Asya'cığım?
Evet, şu an kesmeye bak.
Kesmeye başladık şu an. Asya şimdi kendine göre kesecek. Sonra şekil ortaya çıkacak, değil mi Asya?
Ama bu kesilmiyor.
Kesilir kesilir aşkım. Asaf hadi anneciğim.
Kesilmiyor ya.
O kesiliyor mu?
Kesiliyor. Evet.
Evet.
Kesildi.
Tamam, şimdi kesme zamanı, bekleyin. Değil mi Asaf?
Bakın.
Şu an kesiyoruz.
Merhaba.
Yanaşın.
Annem benimkini kesiyor.
Evet, şu an Asaf'ı kesiyoruz.
Arkadaşlar bakın. Bu benim.
Ah. Şu an Asaf'ı kesiyoruz.
Bakın arkadaşlar bana.
Sen de hazırsın, göstermek ister misin? Al bakalım. Geç bakalım. Geç geç Asaf, geç geç. Kaldırca yüzüne doğru göster. Asaf, o da Asya. Asya niye abini kapatıyorsun? Asya bu tarafa geç, abine de bakalım. Bakalım bu Asya, bu da Asaf. Benzemiş mi?
Hadi bir içinde keselim.
Benzemişler mi sizce? Oldu işte anneciğim. O Asaf, o da Asya oldu değil mi?
Ya bu neresini kesecekti?
Asya'cığım. Asya'cığım.
Birlikte. Sakın bakmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Ya bana hepsini.
Görüşürüz.